Yepyeni videoya hepinize merhabalar. Bugün gördüğümüz gibi şu kılıfları çekeyim. Gördüğümüz gibi iPad'imi açacağız. on birinci nesil kendisi, en son model. İşte burada bu benim yeni tabletim. Daha önce açtım, videosunu yükleyemedim. Bakın jelatinlerini sökmüşüm hatta. Ona özel klavye bir tane kılıfım da var. İlk önce iPad on birinci nesilimizi açalım. Babam Singapur'a iş için gitmişti, oradan getirdi. Şimdi açalım. Acaba hangi renk acaba? Açıyorum. Bakın bu kutuyu atıyoruz. Burada. Çıkartalım bunu. Yere düşüyormuş, kırılıyormuş şimdi. Sen. Şöyle ters çeviriyorum. Çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Ters çeviriyorum. Çıkartıyorum. Çıkarttım, iPad'im burada. Çok güzel iPad'im, on birinci nesil Singapur'dan gelmiş bir iPad. Hemen şuraya alıyorum. Diğer kutuda ne var? Neymiş? Şöyle bir şey çıktı içinde. Bunun sticker falan var mı acaba bilmiyorum. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Bir tane şarj aleti. Bir tane de çıktı adaptör. Şarj adaptörü. Evet, bu kutuyu da hemen şuraya alıyorum. Şimdi iPad'imize geçelim. Burada parmak nerede? Nerede parmak okuyucu? Parmak okuyucumuz şurada. Şuraya koyuyorsun şifreni. Şimdi açacağım. Açıldı valla. Şuraya parmağını koyuyorsun. Açılmıyor. Açıldı. Böyle uygulamalar var. Böyle. Burada ben varım. Burada benim TikTok kanalım var. Buradan da beni takip edin. Çekiliş modu. Evet. Şimdi kılıfa geçebiliriz. iPad'imizi hemen şey yapalım. Kalemli, kılıflı, bir de mouse'lu. Kılıfımız burada. Güzel sarı bir kılıf. Şurada kalemimiz var. Apple Pencil kalem.
Düşüyordu. Tuttum. Kalem koymak için kılıfımızda bir alan var. Şöyle kalemimizi koyalım. Koyduk. Bakın şurada. Klavyeli bir kılıf. Bakın şöyle. Burada Everest mouse var. Çok güzel. Şimdi tabletimizi bu kılıfa geçirtiyorum ben. Oturtayım. Umarım kırılmaz. Daha yeni yeni. Singapur'dan gelmiş, logosu parlıyor. on birinci bir nesilimiz. Hemen kılıfına takıyorum. Taktım. Şöyle bir görünüm oldu. Artık tablet bilgisayarım var. Laptop'a dönüştüm. İstediğim zaman böyle kapatabiliyorum. Açabiliyorum da. Açıldı. Kapatayım. Artık bir laptop. Bakın. Değişik değişik şekilleri olabilen bir laptop. Güzel bir laptop. Tablet laptopu gibi bir şey. Şimdi hemen bağlayalım. Bunu buna. Mouse'u ise buna. İlk önce tabletimizi açtık. Şifremiz hiç kimseye söylemeyin. yirmi yedi yirmi yedi yirmi yedi. Bu kadar. Şimdi klavyemizi açalım. on. Bakın mavi ışık yandı. Böyle geri söndü. Mouse'umuzu da açalım. on. Kırmızı bir ışık yandı. Evet bakın. Şurada görmüş olduğunuz siyah nokta mouse. Bakın şurada daha net görürsünüz. Gördüğünüz gibi. İstersem elimle, istersem de mouse'la kontrol edebiliyorum. Evet, iPad'imizi kapatalım. Güzel bir laptopumuz oldu. Dıştan şöyle. Logosu böyle. Rengi de böyle. Güzel bir altın rengi. Klavyesi de böyle açık sarı renk. Kapan oğlum kapan.
Yani buna MacBook diyebiliriz açıkçası. Bakın. Kapatalım. Videomuz bu kadardı. Mouse hala açık. Güzel bir bilgisayarımız oldu. Yere düştü bir şey. Babam daha Singapur'dan bir sürü şey aldı. Onu diğer videolarda açıyorum. Kutumuz düştü. Kutumu aldık. Sınıftaki kızlara verin bunu. Kutuyla oynuyorlar çünkü hep. iPad A on altı ile çalışıyormuş vay. Şöyle kutusu da attım gitti. Şarj adaptörü böyle. Şarjı böyle. Ve burada ne? Belge, belgeleri var. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Yırtmak da istemiyorum. Okuyun bakayım ne yazıyor. Ben artık laptopumla beraberim. Videolarımda çıkar. Haberiniz olsun. Kalemi de güzel. Ama kaleminin şarjı yok büyük ihtimalle. O laptopun şarjı kaçmış, ona bakalım hemen. Açılsana. Bakalım yüzde yirmi altı. Uuu. Hadi YouTube'a giriyorum. Benim kanalımı açıyorum. Hemen. Zuhal Terkin. Çıkmadı. Çünkü yanlış algıladı bu şey. Hemen. Terkin, Terkin. Evet. Aa, çıktı kanalım. Çıktı kanalım. Bu videoyu da oraya yükleyeceğim. Bakın şöyle çıktı. En son şu editi yapmışım. Oturum olmadığı için açamıyorum. TikTok kanalımı da size gösteriyorum hemen. Bunu da TikTok'a girip takip etmeyi unutmayın. CapCut'ta bir şeyler deniyorum vallahi ben. Edit medit. Girsene. Evet. Profilimize. Evet. Şimdi değil. Bakın. Bu da benim TikTok kanalım. Şu ne?
Bu video da güzel. Bu video da güzel. TikTok'tan beni takip edin. Unutmayın. Sakın unutmayın. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. O zaman kapanışı yapıyorum. Yaptım. Bu videomuz da güzel oldu. Bu iPad'imizi açmış olduk. Güzel bir videoydu. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bu videoya yüz bin like. yüz bin okey. Okey bro. O zaman görüşürüz.